Mazlumun ahı devirir şahı demişler. Bu kanun hükmünde kararnamenin kapsamına girmeyecek konumda insanlar çocukları hepinize sabah akşam beddua ediyorlar. En iktidar yanlısı kalemler bile kantarın ucunun kaçtığını düşünüyorlar. Öğretim üyesi sizden olmayabilir. Ne var bunda? Size çok karşı da olabilir. Siz bu ülkenin sahibi misiniz? Zilullah fil alem misiniz? Kendinizi Allah'ın yeryüzündeki gölgesi mi sayıyorsunuz? Nizam-ı mülk müsünüz? Nesiniz siz milletin ekmeğiyle bu kadar oynuyorsunuz? Onların çoluk çocuklarının ne suçu var? Bir an için hepsini suçlu kabul etsek onları rızksız, nana muhtaç bir vaziyete nasıl getirirsiniz? Evinizde nasıl uyursunuz? Çocuğunuzu nasıl seversiniz? Çok kalbimden gelen bir duyguyla paylaşmak istiyorum size. Refik Halit Karay'ın eskici hikayesini bilenler bilir. Bir e, Beyrut'a göçen bir Türk çocuğu e, orada büyük bir izolasyon içerisinde yaşar. Bir gün evlerine, yanında kaldığı ailenin evine bir ayakkabıcı gelir. Ayakkabıları tamir ederken Türkçe bir şey söyler. Çocuk karşısına geçer. O çiviler ağzına batmaz mı senin? Kunduracılar çiviyi çakarken o çiviler ağzına batmaz mı senin? Her dinlediğimde onurum üzerine söylüyorum, ağlamam gelir. Ben boynumu vursanız bir insanın rüyasını gördüğü, ninnisini dinlediği ana diline burada müdahale etmem haya ederim. Birincisi bu. Ayet meselesini ayetle tefsir ettim zaten. Diğerine gelince, diğer anım da şu: ben bir Kürt dilinde doğmuş bir Türk ana babanın çocuğuyum. Siz diyordunuz ya burada, ne diyor bize, sövüyor mu acaba? İşte Kürdün evladı birinci sınıfa başladığında öğretmenin konuştuğundan, sizin Sayın George Aslan'ın konuşmasından ne anladıysanız, siz Kürtçe konuşan diğer vekillerin konuşmasından ne anladıysanız, bir ilkokul çocuğu da okuma evrenine ilk adım attığında sizin anladığınız kadarını anlar. Burada Küfretme hayasızlığına gerek ki kimse tenezzül etmeye. Bir dili temsil ediyor, bir milleti temsil ediyor. Niye küfür etsin? Bir, bir selam, Allah'ın selamını da ya saygı göstereceğiz. Eğer o saygı içinizden gelmiyorsa ideal olanı bu, saygı göstermek. Ben dünyanın hiçbir dili, hiçbir inancı beni rahatsız etmez. Eğer o saygı içimizden gelmiyorsa da tahammül edeceğiz. Tah- tahammül edeceğiz.